Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda 24 Temmuz 2025 tarihli 7555 sayılı Torba Kanunu ile vergi kanunlarında hangi değişiklikler yapıldı? O değişiklikleri ne yapacağız göreceğiz. Bu Torba Kanunu'nun madde 4'te şu değişiklik yapıldı. Vergi Usul Kanunu'nda 131. maddede yoklama ile ilgili hükümde ne yapıldı? Değişiklik yapıldı. Yoklama fişinin koordinat bazlı konum bilgisi ve yoklama yapılan yere ilişkin fotoğrafları da içerecek şekilde elektronik ortamda tanzim edildiği durumlarda polis, jandarma, muhtar ve ihtiyar meclisi üyelerinin imzası aranmaz. Kanun koyucu burada neden değişikliğe gitti diyor soruyorsanız eğer daha önceden eğer yoklama memuru yoklamayı tuttuğu zaman ne yapması lazım? İş yerinde yetkili kişiye imza atması gerekiyor. Eğer yetkili kişi yoksa ne olacak? İş yerinde yetkili kişi yoksa mutlaka polis, jandarma veya muhtar veya ihtiyar meclisi üyelerinden bir tanesinin imzası olması gerekiyordu. Ve bu ne oluyordu? Yoklama işini zorlaştırıyordu ve idarenin sahte belgeyle mücadelesini yapıyordu? Azaltıyordu. Ve o yüzden kanun koyucu ne dedi? Dedi ki artık dedi onların dedi imzasını aranmasına gerek yok. Yoklamada eğer yoklama memuru koordinat bazlı konum bilgisini yaptıysa ve fotoğraflarını da çektiyse artık iş yerinde yetkili olmasa bile o yoklama tutanağı ne yapacaktır? Otomatikman geçerli olacaktır. Bu hüküm ifade edildi. Yine madde 5'te vergi usul kanununda ek 13. maddede yapılan değişiklik oldu. Bu değişiklikle ilgili idarenin yetkili memurları mesai saatleri haricinde çalışmaları karşısında fazla çalışma ücreti her saat için 160 gösterge rakamı vardı. Bu 160 gösterge rakamını idare kanun koyucu değiştirdi. Bunu ne yaptı? 300 gösterge rakamı yaptı. Bir diğer değişiklik ise bu personel sayısı o bölgedeki toplam memur sayısının %20'sini aşamaz. %20 ifadesini %40'ını aşamaz olarak ne yapıldı? Değiştirildi. Bu maddenin yürürlük tarihi 1.8.2025 olarak belirlenmiştir. Katma değer vergisi kanunun 13. maddesine eklenen O bendi var. Bu O bendinin nedir? Maddede, kanun koyucu maddede detaylı olarak tanımlanan taşıtların kamu kurumlarınca teslimi, devletin kurumlarınca genelde silahlı kuvvetler tarafından teslim edilmesinde katma değer vergisinden istisna olduğu düzenlenmiştir. Katma değer vergisi kanununda 17 Taksim 4 bölü P maddeye yapılan ek nedir? Vakıflar Genel Müdürlüğü bünyesindeki vakıflar ile bu kurum tarafından yönetilen mazbut vakıfların mülkiyetinde bulunan taşınmazların satışı katma değer vergisinden istisna olduğu hüküm altına alınmıştır. Katma değer vergisi kanunu madde 21'de eklenen Ç bendi nedir? KDV kanunu 21. madde ithalatta matrahı düzenleyen bir maddedir. Bu maddeye eklenen Ç bendi 4760 sayılı kanunun özel tüketim vergisi kanunu 16. maddesinde 4 numaralı fıkrası uyarınca teminat karşılığı ithal edilen malın teminatının hesaplanmasına esas özel tüketim vergisi tutarı matraha dahil unsurlar olarak ne yapıldı? Tespit edildi.
Bir sayılı listede genelde petrol ürünleri var. Bu petrol ürünlerini ithal eden firmaları nedir? İlgilendiren bir düzenleme. Bunun da yürürlük tarihi 1.8.2025 olarak ne yapıldı? Belirlendi. Bunu şöyle bir örnek olarak açıklayabiliriz. Eski halinde şöyleydi. İthalatçı bir firma yurt dışından ithal ettiği bir petrol varsa yurt dışında ithal ettiği zaman ithalatçı olaraktan ödemiş olduğu nedir? İthal ettiği satıcı firmaya 100 lira bedel ödedi. Bunun üzerinden KDV olarak %20 ne yapıyordu? KDV ödüyordu. 20 lira olaraktan KDV nedir? Gümrükte ödeniyordu. Fakat yeni halinde kanun koyucu dedi ki sizin dedi ithal ettiğiniz petrol tutarı ne kadar? 100 lira. Ama dedi siz ÖTV teminatı olarak nedir? 80 lirayı da KDV matrahına ilave edeceksiniz ve 100 lira ile 80 lirayı toplayacaksınız. Toplamı üzerinden dedi idareye nedir? KDV'sini ödemek zorunuz var dedi. Eskiden sadece malın bedeli üzerinden KDV hesaplanıyordu. Şimdi ise ÖTV teminatı da matraha dahil ediliyor. Onun üzerine ne yapılıyor? KDV hesaplanıyor diyoruz. Kurumlar Vergisi Kanunu 32A maddesinde yapılan değişikliğin konusu nedir? 32A maddesi indirimli kurumlar vergisi maddesidir. İndirimli kurumlar vergisinde bazı hükümler değiştirilmiştir, bazı hükümler eklenmiştir. Bunun detayını 7555 sayılı numaralı kanunda ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. Yeni yorumlara konu önerilerinizi yazabilirsiniz. Yeni içeriklerden haberdar olmak için ücretsiz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.